Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin yepyeni kamera arkası görüntülerini getirdim. elli beşinci bölüm çekimleri devam ediyor. Yalı Çapkını setinden Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in yepyeni kamera arkası görüntüleri geldi. Bugünkü çekimlerden gelen yeni görüntüleri sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Yalı Çapkını'nın elli beşinci bölüm birinci fragmanından da muhteşem kareleri sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Yeni bölüm kareleri ve muhteşem kamera arkası görüntüleri de getirmeye devam edeceğim. Oyuncularımızın birbirinden yeni set paylaşımlarını sizler için bir araya toplayarak paylaşmaya devam ediyorum. Eğer sizler de bu tarz haber ve bilgiler, yepyeni kamera arkası görüntüler izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.
İşeyek.